Evet, rakım bin iki yüz elli beş.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. <laughs>
Şimdi inanmayacaksınız ama e, biz bu yağmurda, karda, çamurda, kar diyorum.
Kar yağdı.
Bugün günlerden pazar ve ayın yirmi üçü ve Ağustos'tayız.
Ağustos
E, Ovit'te kar yağdı.
iki bin yirmiyi unutmayalım.
iki bin yirmiyi unutmayalım, evet. Ve kar yağdı Ovit'te. E, dün Songül tava dibi, tencere yedi, tencere yedi, tencere dibi yedi diye dalga geçiyorduk.
Hayvanları da çek, hayvanları da çek.
E, o biçim bir yağmur yağmıştı. Şimdi Rize'de, Trabzon'da her yerde yağmur yağıyor, yağıyor, yağmur yağıyor olmasına rağmen, hayır, hayır, rağmen biz kalktık Ovit'e geldik. Peki Ovit'te kar yağıyor. O... <laughs> Ne yapıyor ya? Ovit'te kar yağıyor.
Çok hoşuma gitti.
İnanmazsınız. Sonra
Ee?
Öyle işte ya.
Bak aha aha vallahi ağrıyor ya, tam ağrıyor.
<laughs> şimdi yoldayız.
Karşı aynen. Karı gördük bugün.
Dedik ki hazır bu kadar gelmişiz.
Ama daha güneşi görmedik. Daha güneşi.
Kar da yağıyor. Bari dedik Yedi Göllere gidelim.
Aa.
Şimdi Yedi Göller yolundayız.
Uf, aşağıya bak Osman abi, sen bakma.
Bıraksana, hep beraber bakacağız.
<laughs> Allah korusun.
Ananı.
<laughs> Ananı dedi, çok seviyormuş.
Şu kayanın tepesine mi çıksak ya? Şunun.
O kayayı aşınca göreceğiz illaki de
Aa,
Bunun arkasından
yavaş yavaş.
hiç bilmediğimiz yollar.
dolaşacağız gibi aşmayacağız orayı.
Olabilir.
Onun üstüne çıkabiliriz hani bayrak.
Evet. Güzel
Bayrağı
Uf, şey videosu
görüşlerini
çıktık ya.
mu?
anlatıyor. Evet evet, tam bir tepe. Songül'ü getirin, nişanlığını giysin.
O çekeriz o tepeden ha.
Bombayla
Dün aradığımız tepe gibi bir tepe var.
İneklere yol soruyorlar kanka.
İneklerle bir muhabbet içerisinde araba şu anda.
Şu da bizim kiracı işte o öndeki arabadakiler. Hani biz onlara arabaya verdik rahat etsinler diye.
Beraber beraber geliyoruz.
Evet, onlar İstanbul'dan gezmeye geldiler.
Geliyor.
Şu an onlar şey soruyor, yemin ediyorum soruyor.
Ne oldu?
Geçemiyor, korktu belki.
Neyi korktu ya?
Kim korktu ya?
Nereden korktu? Önünde bir şey yok ki.
İnek öyle güzel bakıyor şimdi, baksana.
Ha, başı neymiş? Şuna bak ne güzel bakıyor.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ne oldu ya?
Arabam mı bozuldu?
Kalkmıyor mu?
Bence arabası bozuldu.
Oğlum göz ettiniz lan adamı.
Kalkmıyor mu?
<laughs> Maşallah canım, kimsenin arasında gözümüz yok.
Bir şey olmaz ya. Sor bakayım, bir şey mi oldu?
Ben dedim çünkü adam bilmiyor, korktu, anladın mı?
Burada inek varmış.
Çıkar niye çıkmaz? E, arabasına şimdi bir dirsek şey, aman dirsek dedim, boynuz atsa.
Ay.
Oh, oh ne güzel esiyor.
Önde varmış. Adi şerefsiz.
Yolun içinde duruyor girecek bir tane.
Beni de aldı helal olsun.
Ay ay.
Otostop çekmiş ya. İlle de beni ya.
Güzel Enes'ciğimiz inekleri kovalıyor, bir bakın. <laughs>
Oy ay.
Çocuk da o kadar kibardı ki önde inek var, gitmiyor.
Enes'i, Enes'i bırak devam et.
<laughs>
<laughs> Kanka görüşürüz de.
Kanki görüşürüz.
Sen gelirsin. Gelirken al. <laughs> Kafaya sok içeri.
Dur yavaş. Ho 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 ho. Bir inekleri geçeyim.
Ya bir dur inek.
Ha bin hadi bin.
Sanki inek şey.
Rize'den geldiğim havayla buradaki havanın alakası yok. İçeride herhalde iki kat falan daha giyiyoruz. Of çok soğuk. Çok kötü ya. Felaket esiyor.
O adam gitti bak orada bizi bekliyor ha. O değil ama sanki
Of.
Birader.
aracı. Şu beyaz.
Aa, çok soğuk esiyor.
Yok geri geliyor. Adam gene geri geliyor. Adam bir karar veremedi ya.
Batarya nerede? Ele...
Evet. İspir Yedigöller yolu on kilometre gideceksiniz diyen bakkal amcaya selam olsun. <laughs> Saatlerdir yol, yoldayız. Kar var.
Seni bulacağım oğlum.
O belki kuş bakışı on kilometre demek istedi.
Bugün. <laughs> Peki yirmi üç Ağustos iki bin yirmi Pazar günü. Ağustos var. Ağustos, Ağustos var.
<laughs> Adı var
Kar var.
Ağustos var, Eylül var, Ekim var, işte öyle birkaç ay var.
kendi yok.
<laughs> Dalga geçmeyin be, dondum. Boğazım, ses tellerim her yer dondu. Çok soğuk. Felaket bir.
Aha adam.
Aa, evet adam ne topluyor? Bildiğiniz kar var kenarlarda.
Ulan yolu açmayın kapakları.
Ağustos'tayız, bunu vurgulayarak söylüyorum.
Geliyoruz biz.
Ne kapağı ya?
Kapıları demek istemişti. Neyse, bu da böyle bir anı kalacak yani. Telefonumu tutamıyorum, o kadar çok esiyor ki.
Ya keşke dursaydı.
Bir aydınlanma görüyoruz. Çaykur Rize.
Tavernaya geldik.
<laughs> Mükemmel. Şöyle çevireceğim. O bir tüneli gezimiz. <laughs> Tüneli gezi yapıyor- <laughs> yapıyoruz. Bilgi verelim. Kaç kilometreydi tünel?
on altı kilometre.
Diyebiliyoruz.
Tahmini varış süremiz. <laughs>